Bunca yıl baktım sana. Hiçbir şey değilken meşhur bir şarkıcı yaptım seni. Paralar, şöhretler kazandırdım. Şimdi neydi belirsiz bir sokak serserisine mi kaptıracağım sanıyorsun? Hayır! Hayır! Kaptırmam!
Onu seviyorum Recep. Benim de sevmeye hakkım yok mu? Bana yaptıklarını inkar etmiyorum. Her şeyimi sana borçluyum. Sen olmasan ben bir hiçtim, biliyorum. Seni hep bir abi gibi, bir baba gibi gördüm. Sevdim de. Ama şimdi onu sevdim diye beni suçluyorsan...
Sus yeter! Vız gelir bana meşhur bir şarkıcı olman. Sana yardım ettiysem kendi çıkarım için. Belki ileride beni seversin diye. Bu yere gelinceye kadar az mı uğraştım sanıyorsun? Az mı kadın tanıdım? Ama seni ilk gördüğüm an...
Sus Recep.
Bir daha haraç istemeyecekler patron.
İyi yaptın Kemal.
Ne istiyorsunuz ulan hergeleler?
Telaşlanma, Osman Bey gönderdi bizi. Seninle konuşmak ister, bir iş hakkında.
Seni çok tutuyor Osman Bey.
Konuşmanızın iyi olacağı kanaatinde.
Nerede?
Merak etme, onu da söyledi. Cuma günü...
Hoş geldin Kemal. Seninle tanışmak benim için memnuniyet verici bir şey.
Ne istiyorsun çabuk söyle, vaktim yok.
Derim ki akıllı adamsın. Kısa zamanda bu yere geldin. Recep'in elindeki gazinoların senin olmasını istemez misin?
Nasıl?
Recep ortadan kalkınca tabii. Sen işe karışma yeter. Gazinolar senin olur, işletmesini bana verirsin. He, ne dersin?
Bana bak koca Arnavut. Recep Bey'e bir şey olursa bıyıklarından asarım seni. Seyri için de halktan insan başına 1 lira alırım. Fazla etmezsin.
Bu işi sen yapacaksın Turgut. Hemen acele. Anlasın Deyyus Arnavut Osman'ın kuvvetini.